Yalan dizisinin fragmanında Melike ve Berrin'in kavga ettiklerini görüyoruz. Ardından ikisinin elindeki bıçak birisine saplanıyor ve sonrasında Duru'nun anne diye bağırışını görüyoruz. Peki Yalan dizisinin yeni bölümünde kim bıçaklanacak? Duru gerçekleri öğrenecek mi? Tüm merak ettiğiniz soruların cevabı bu videoda yer alacak fakat videoya geçmeden önce Yalan dizisini severek izleyenler ve final yapmasın, uzun süre devam etsin isteyenler kesinlikle videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü gerçekten bizim gibi düşünen kaç izleyicimiz var merak ediyoruz. Yeni bölümde Melike gerçekleri öğrendikten sonra ilk önce ablasından hesap soracak. Sonrasında Duru'ya gerçekleri söylemeye karar verecek fakat öte yanda Berrin de Duru'yu yurt dışına götürmeye karar verecek. Bunun üzerine Melike, Berrin ile yüzleşmeye gidecek ve orada çıkan kavgada ikisinden birisi bıçaklanacak. Fragmanı izleyen izleyicilerimiz ilk başta Melike'nin Berrin'i bıçakladığını düşünebilirler fakat bizce kesin olarak bıçaklanacak olan kişi Melike olacak. Yani Berrin, Melike'yi bıçaklayacak. Sonrasında Duru'nun anne diye bağırma sahnesi de aslında Duru'nun gerçek annesinin Melike olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Melike bıçaklansa da kesinlikle ölmeyecek ve bu bıçaklanmanın üzerine Duru ile Melike yüzleşecekler. Melike orada gerçekleri Duru'ya söylemeye karar verebilir fakat Duru'nun gerçekleri öğrenmesi için biraz daha zaman var diye düşünüyoruz. Bazılarınız, Berrin'in Melike'yi bıçaklamasının ardından hapse girebileceğini de düşünebilirler fakat yüksek ihtimalle bu olayın üstü kapatılacak ve Melike, Berrin'den şikayetçi olmayacak çünkü bunu ondan Duru rica edecek diye tahmin ediyoruz. Peki ya sizin düşünceleriniz nelerdir? Sizce kim bıçaklanacak ve bıçaklanan kişi ölecek mi? Tüm fikirlerinizi yorumlar kısmında kesinlikle ama kesinlikle bekliyoruz. Ayrıca Yalan dizisi final yapmamalı diye düşünenlerdenseniz de mutlaka ama mutlaka videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü bizimle aynı fikirde olan kaç kişi var ciddi anlamda merak ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın, hoşça kalın.